Ülkü Ocakları Pendik İlçe Başkanlığı olarak düzenlemiş olduğumuz iftar programımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bizleri aynı sofrada buluşturan, aşımızı bölüştüren Yüce Allah'a hamdü senalar olsun. Liderimiz Devlet Bahçeli Bey'in izinde, Genel Başkanımız Sayın Ahmet Yiğit Yıldırım Bey'in emrinde, Cumhur İttifakı'nın zaferi için muntazam bir çalışma ve gayret içerisindeyiz. Ülkü Ocakları ve Milliyetçi Hareket Partisi olarak 36 mahalle, 4006 cadde ve sokakta çalmadık kapı, sıkmadık el bırakmadık. Vatandaşımızın kalbinde, esnafımızın yanında, milletimizin de daima emrindeyiz. Cumhur İttifakı huzurun, güvenin, refahın adresi ve teminatıdır. 31 Mart mahalli idareler seçimlerine 8 gün kala Ülkücü Hareket dosta güven, düşmana korku salıyor. Maşallah Milliyetçi Ülkücü Hareket sel olmuş akmış, salonlara sığmıyor. Ülküdaşlarımızın, vatandaşlarımızın coşkusu Pendik'i çepeçevre sarmış, Cumhur İttifakımızın zaferi yaklaşıyor. Zilletin paydaşları fırkalara bölünmüş, pazarlık masaları dağılmış, hezeyana uğramıştır. Aziz milletimiz 14 ve 28 Mayıs'ta kararını vermiş, 31 Mart'ta da Allah'ın izniyle bir kez daha verecektir. Meclis üyeliği aday listelerinde terör örgütü PKK'nın siyasi temsilcisi DEM Partililere kontenjan açan, gizli ittifak kuran siyasi bukalemunlara milletimizin tahammülü kalmamıştır. Kamera önünde farklı, kamera arkası farklı olan siyasi figüranlar Atatürk'ün tabiriyle gaflet, dalalet ve hıyanet içindedir. Aziz milletimiz bunları ve havalelerini 31 Mart'ta sandığa gömecek, hak ettikleri siyasi çöplüğe gönderecektir. Fatih'in emaneti olan şehir İstanbul kararını çoktan vermiş, kaybedecek 5 senesi değil 5 dakikası kalmamıştır. Cumhur İttifakı'na milletimizin güveni tamdır. Sözlerimi Peygamber Efendimizin şu hadisi şerifiyle nihayetlendiriyorum. İşi ehline veriniz. İstanbul'un ehli Sayın Murat Kurum, Pendik'in ehli ise Sayın Ahmet Cin'dir. Bu duygu ve düşüncelerle hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyor, Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun, ne mutlu Türk'üm diyene.
Konuşmalarını yapmak üzere Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanımız Sayın Kerim Kaya Beyefendi'yi sahneye davet ediyorum.
Sayın Milliyetçi Hareket Partisi İstanbul İl Başkan Yardımcılarım, il yöneticilerim, Her biri birbirinden kıymetli hanımefendiler, beyefendiler. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden ebedi kurtuluş olan Ramazan-ı Şerif'e bizleri ulaştıran, bir sofra etrafında bizleri buluşturan Allah'ın rahmeti, bereketi, hidayeti hepinizin üzerine olsun. Sizleri Milliyetçi Hareket Partisi Pendik İlçe Teşkilatı ve şahsım adına saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum. Malumunuz seçime bir haftadan az bir zaman kaldı. Bizleri zilletin karşısında boynu bükük bırakmayacağınıza, İstanbul'da sadece İstanbul diyen Murat Kurum, Pendik'te yeni işler zamanı diyen Sayın Ahmet Cin ve her biri birbirinden kıymetli meclis üyesi adaylarımızı yalnız bırakmayacağınızdan hiçbir şüphemiz yok. Sizlerden bu son bir hafta içerisinde bir gayret daha istiyoruz. Biraz daha destek bekliyoruz. Her yerde, her gittiğiniz yerde, her hanede komşularınıza, arkadaşlarınıza, sohbet ettiğiniz esnaflara Cumhur İttifakı'nın gerekliliğini anlatmanızı sizlerden istirham ediyoruz. Bu güzel organizasyonu yapan Ülkü Ocakları Pendik İlçe Başkanımız Sayın Mustafa Güleç'e ve her biri birbirinden kıymetli yöneticilerine sizlerin huzurunda bir kez daha teşekkür ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Ne mutlu Türk'üm diyeyim.